Sen cinleri gördün mü şu an?
Gökmen hadi kalk ya. Yola gideceğiz oğlum, kalk ya.
Tamam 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 tamam, bana dokunma, lanet olsun, bana dokunma, tamam mı?
Tamam kalk hadi kalk. Telefon malzemeni al kalk.
Bak bendeki enerji çok kötü şu an.
Tamam kalk hadi.
Tamam gel gölgede duralım. Gel bir sigara iç, su iç, kendine gel, telefonunu al.
Ona diyorum sana.
Ne gördün? Şu an rahat mısın?
Lanet olsun, buradan girelim. Aşağıya sakın gitmeyin. Sakın, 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 sakın.
Aşağıda ne var?
Sakın gitmeyin aşağı. Ah! Lanet olsun, burada bir şeyler var. Enerjimi bir şeyler yapıyor. Ah! Ah! Bırak da beni rahat bırakın. Beni rahat bırakın. Ya. Ah, beni rahat bırakın. Beni rahat bırakın. Tamam, beni rahat bırakın. Ah!
Gökmen buradayım burada.
Kuleyzi bir Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri vasvasil nas.
<laughs> Lanet olsun. Lanet olsun.
Ellezi vesvis.
Lanet olsun. Gidin buradan. Gidin buradan, ben geliyorum. Gidin siz, gidin. Bak gidin diyorum. Gidin, çıkın, gidin buradan.
<clears throat>
Hı?
İyi misin? Bak ezan okunuyor ha.
Gel tamam gel gel ezan oku.
Gel ezan okunuyor gel.
Gel hadi gel. Gel hadi gel. Kalk hadi.
Baba gitti ona bir şey.